Evet.
Sen devam et.
Evet Cihan kardeşim, sen şimdi bu işin uzmanısın. Bizim bu arabanın arkasında böyle çapraz demirler görüyorum. Bunların ne anlama geliyor?
Bu aracın arkasına bu atılan çapraz demiri aracın yoldaki esnekliğini, esnekliğini sağlaması. Yani güç olarak bunlar aracın gücünü sağlar. Burada görüldüğü gibi hem burada hem burada bu çaprazlar olması gerekiyor.
Evet.
Bunlar olmadığı takdirde bu aracın bir hayatıdır bu. Nasıl ki insanın bir parmak kesildi mi hayatı oluyor. Bu çaprazlar da bu aracın hayatıdır.
Evet. Gördüğüm kadarıyla fazla ana hatlara dokunmamışsınız. Mesela yan tarafta da görüyorum. Ve buraya yatak...
Evet, genelde fabrikanın yaptığı orijinal projeli sistem neyse onu çok fazla bozmamak kaydıyla araca ufak bir restorasyon, ufak bir karoser aksamıyla beraber işimizi çözeriz.
Evet. Aynen. Peki bu yan tarafları bazen bakıyorum da kaplama yapıyorlar. Böyle e, saclarla. Siz onu öneriyor musunuz?
Onları önermiyoruz. Yan tarafları sac olacak ama gerdirme sacı olması gerekiyor.
Peki gerdirme sacla normal sac arasındaki fark nedir?
Gerdirme sacı çektiğimiz zaman iplik gibi durur, dümdüz bir şekilde.
Hı hı.
Normal bir saç koyarsan o deformeli olur.
Çatlama olur, iz olur.
Çatlama olur. Çünkü boyası güzel olmaz. Boya boyandıktan sonra e, dalgalı bir şekilde sacın orada durduğu belli olur.
Evet. Evet, şimdi bak,
Ama gerdirme yaparsak daha güzel olur.
yani işin hakkı doğrusu o galiba.
Hakkı, hakkı da doğrusu da gerdirmedir.
Aynen. Aynen. Şimdi gördüğüm kadarıyla yanlara böyle profiller atmışsınız. Bu profillerin üzerine gerdirme saç gelecek galiba komple yekpare.
Evet, evet.
Baştan sona kadar.
Evet, tek parça yekpare olacak.
Boya olduğu zaman da diyorsunuz hiç dümdüz pürüzsüz çıkacak.
Dümdüz pürüzsüz çıkacak.
Mesela buraya yatak odasının camını açmışsınız ölçülerinde elliye yüz oranında. Buraya banyonun camını açmışsınız.
Evet abi. Banyonun camı.
Bu tarafa da yolcu kısmının böyle oturma grubunun camların yapmışsınız.
Oturma grubunun oradaki camlar.
Gördüğünüz gibi arabanın genel hattıyla bu şekilde. Bakın arkadaşlar çaprazları falan düzgün. Ha bir de Cihan Bey, bu kapıyı siz sonradan açtınız.
Evet.
Yani bu açmanın bir mahsuru var mı kapıyı açmanın?
Herhangi bir mahsuru yok. Tüye gidildiği zaman tüyden de her aracımız muayeneden de geçebilir.
Hı hı.
Kapımız normal çatma kapı olacak.
Hı.
Camlı olacak. Herhangi bir sıkıntımız yok. Alüminyum kapımız olacak.
Alüminyum kapı oldu.
Taş kapı, profil kapı değil. Alüminyum kapı olduğu zaman daha uzun ömürlü oluyor.
Aynen.
Paslanma konusunda.
Evet, gördüğünüz gibi kapı yeri arkadan önden kapılı aracımız, arka ve ön kapılar iptal edildi. Ortaya kapı açıldı. Cihan Bey, bir de ön tarafta böyle yolcu kapısı, giriş kapısı, o da kapanmış. Gördüğüm kadarıyla orası da kapanacak.
Alt tarafını kapatacağız. Üst, üst kısmında şoför camının aynısını sağ tarafa yapacağız.
Aynı simetri burada da olacak galiba.
Evet, orada da aynı sürgülü cam olacak. Sağ tarafta da sürgülü cam olacak.
Evet. Yani aracımız karoserden çıktıktan sonra diyorsunuz ki mükemmel bir şekilde Ömür boyu gönül rahatlığıyla kullanırız.
Mükemmel, sıkıntısız, gönül rahatlığıyla alıp süreceğiniz bir araçtır.
Peki Cihan Bey, sizin firmanız hakkında biraz bilgi alabilir miyim?
Bizim firmamız bin dokuz yüz seksen iki yılında Mustafa Berber tarafından kurulmuştur. Firmamızın tam faaliyeti seksen beş yılında olmuştur. Ee, şu anki işletmemizin olduğu yerde de doksan iki yılından beri beş yüz metrekare kapalı iş yerimizde faaliyet göstermekteyiz. Göstermekteyiz.
Cihan Karoser olaraktan geçiyor bak.
Çağın Karoseri olarak.
Pardon.
Çağın.
Cihan, ha pardon sen <laughs> Cihan, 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 Cihan Karoser olaraktan Bursa Veysel Karani Caddesi'nde işin uzmanı bir ekip ve gördüğüm kadarıyla güzel işler de çıkartıyorlar.
<laughs> Benim adım Cihan. Allah razı olsun.
Tavsiye ederiz. Profesyonel karavan yapmak isteyenlerin uğrayacağı bir yer. Evet, bekleriz.
Herkesi bekleriz. Herkese kapımız açık.
Gerekli yardım, bilgi de teknik desteği sağlıyorlar zaten. Yapılmayacak bir şey yok ama hakkıyla.
Evet abi.
Evet, teşekkür ederiz Cihan Bey.
Ben teşekkür ederim abi.
Yani verdiğiniz bilgiler için arkadaşlar için faydalı olur inşallah.
İnşallah, inşallah.
Yani şimdi bazı arkadaşlar kendileri bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama bunlar uzun vadeli sıkıntılar olacağını görüyoruz.
Biz bu işi otuz beş seneden beri yapıyoruz.
Evet.
otuz beş senenin verdiği bir birikim var, bir kalite var, bir ustalık var.
Bilgi birikim. Evet.
Biz de onu buralarda yansıtmaya devam ediyoruz.
Aynen. Ben de gördüğüm kadarıyla yapılan işin kalitesinde mükemmelliyet var. Yani bu aracı alan ben kullanacağım. Artık benim ömrüm yeter mi bilmem bu arabayı eskitmeye.
Yeter yeter inşallah abi.
Hayırlısı bakalım diyelim. Mesela arka camlar kapanıyor. Oraya profiller çekilmiş. Üzerine herhalde e, saç gerilecek.
Arka tarafı fiber olduğu için aracın arka tarafına fiberden kapatacağız oraya abi.
Ha, fiber mi arkası? Saç değil yani.
Evet, arka. Yok, bu aracın arkası fiber.
Ha, ben saç diye biliyordum.
Fiberi fiberle kapatacağız abi.
Tamam. Yani malzeme malzemeyle doku uyuşacak.
Aynen öyle abi.
Şimdi bizim buradaki yatak kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Mesela arkada farlara müdahale edilsin diye yatağın altına bırakıldı. Sağlam bir şase konuldu. İsletme alta gelecek. Temiz su da buraya gelecek. Kullanılan malzeme gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Cihan Bey, buraya herhalde su deposu yapacağız. Bagajın birini.
Evet, buraya birinci su depomuz, ikinci su depomuz, üç, evet, üçüncü su depomuz da arka tarafta olacak.
Evet. Bunlar atık olacak. Evet. Atık. Evet.
Yatağın altında.
Yatağın altında olacak. Gördüğünüz gibi her türlü şeye müdahale edebiliyoruz burada. Dıştan bakalım. Mesela bu aracımızın kapısı açıldı. Makasa buradan müdahale edebiliyoruz. Hiçbir mani olmuyor. Diğer makasa da buradan müdahale edebiliyoruz. Ve bu ön şoför tarafının kapandı. Ve bakın orada kapandı. Makasların yerleri de burada.